Arkadaşlar şimdi bir video çekeceğiz arkadaşlar. Şuna burası çekeceğiz arkadaşlar. Oyuna giriyoruz arkadaşlar.
Ya bu ne ya? Bu da arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar şimdi giriyor arkadaşlar. Kardeşlerim biraz gülüyor arkadaşlar. Niye?
Tabletin yüzü niye öyle olmuş lan?
Güzellerim. Arkadaşlar buraya basıyoruz arkadaşlar.
Poşet olmuş poşet.
Niye?
İşte durmadan.
Arkadaşlar şuna bastım arkadaşlar. Bu bölümde kaldı çünkü.
Japona yapıştırdık. Japon.
Arkadaşlar bölüme geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşım 40. seviyede olduğum için babam geçemiyor bu bölümler arkadaşlar.
Nursel'in oğlu götünü açıyor.
Ahoy.
Bak hele şu çocuğa bak.
Arkadaşım şimdi böyle yapa yapa bunları yenebilirsin.
<laughs> He?
Videoya girip hesabını açabiliyorsun.
Çocuğa bak hele diyor.
Şimdi çocuklar bir için 3 hakkınız var.
Çocuğun götü kalsın hadi.
3 hakkınızı yapıp da doldurursanız ateşlerle bunları yemeyi çok istiyorum.
Bu sefer de oldu.
Snow burası giriyorsunuz, oynuyorsunuz. Play Store'a hemen bitirmeyi unutmuyorsunuz.
Yalnız ben otursan oraya yalnız.
Hemen şöyle yapıyoruz çocuklar, şunu şöyle. Şöyle öldüğümüz sonra ortaya geliyoruz çocuklar.
Bıraktım kaldı.
Çocuklar şimdi bu ölümcü.
Daha sabahına kalktım.
Öldü çocuklar şimdi oyun bitmek üzere.
Yazmalar
Yarın görüşmek üzere değiliz.
Ben dedim ama ağanın başı böyle veriyor.
Arkadaşlar bir tur daha oynayacağız.
Veriyor zaman bırakın.
Yarın da görüşmek üzere geleceğiz.
Ha sen malın yemiş lan ha.
Arkadaşlar yine başlıyoruz. Burada çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Bağlanmadım bölmüş yazdan.
Arkadaş vuruyoruz vuruyoruz vuruyoruz.
Deli.
İyice vuruyoruz vuruyoruz.
Ben söyleyeyim mi?
Yok. Vuruyoruz arkadaşlar. Vuruyoruz. Arkadaşlar bunları böyle geliyoruz. Hemen böyle vuruyoruz vuruyoruz vuruyoruz. Sonra bunları da böyle vuruyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar böyle. Arkadaşlar geliyor. Bunları böyle sıkıştırabiliyorsunuz arkadaşlar.
Dilek nereden gelirsin?
Arkadaş şu devleri kamamazsa iyi olacak, bunları öldüğünüzde bir puan alabiliyorsunuz.
Songül orada işte var.
Ölümden dönmeme gerek yok. Arkadaşlar daha önceki hakkımız arkadaşlar.
Sabahleyin orada Songül orada mı?
Hiç ölmediğimiz için ölümden dönmemeliyiz.
Nurgül de oradaydı.
Bütün akıyor.
Arkadaşlar dikkatli olalım, bakabilirsin. Arkadaşlar şimdi bugün bir oynadığımız iki etmeyiz. Arkadaşlar çarşamba günü Free Fire oynayacağız. Reklamdan atabilirim arkadaşlar.
Ha millet istiyor, ne gül istiyor.
Arkadaşlar şimdi bak arkadaşlar.
Leyla bunu böyle mi alırsın hepsini kenarda?
Arkadaşlar bunu öldük.
Yazma.
Neyse bir adam geldi.
Bir şey yap, eşarp gibi işte.
Arkadaşlar çarşamba günü Free Fire oynamayı unutmayın.
Bu maşallah. Yanlış ne aldım?
Ben de reklamı yapıp size video atacağım arkadaşlar.
Perşembe alacak mı?
Bunu da atabilirim arkadaşlar.
Yapacağım.
Ben de yazma.
O burası yoksa bu oyunu yüklemek istiyorsanız arkadaşlar.
Aa ben de böyle bir şey alayım.
Kardeşim bastı bunu, yeğenim yani kuzenim.
Ben görmüyorum.
Bir hakkım kaldı.
Arkadaşlar böyle yapıp böyle yapacağız.
Kuzenim
Arkadaşlar bunu böyle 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 yapıp arkadaşlar oraya gelecek adam ateşi gönderecek ve onlar oradan düştü.
kazanmadım. Kulağın mı ağrıyor senin? Ağrıyor mu? Tüm. Evet Buna yetsin yürü.
Vuracak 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 vuracak. Kaçacağız kaçacağız. Biz buyuz arkadaşlar.
Şuş, sesini kes.
Arkadaşlar şimdi annem bağırıyor, annemi dinlememeliyiz. Annelere saygısız olmalıyız. Arkadaşlar bunu göndermek için çok iyi. Arkadaş bugün görüşmek üzere. Yarın başlamak üzere. Çarşamba günü göndereceğim. Free Fire oynamayı unutmayın arkadaşlar. Reklamını göndereceğim arkadaşlar. Annem